Günaydın, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden cumartesi. Sakin bir cumartesi geçiyor. Hava çok güzel. Ve hafif yağışlı olacak diye bir duyum aldım. İnşallah yağmur yağar. Size güzel bir haberle geldim. Evet, sonunda ehliyetimi aldım. Bu daha doğrusu geçici ehliyet belgem. Kendi ehliyetim de PTT tarafından gönderilecek. Sizlere yapmış olduğum birkaç alışverişten bahsetmek istiyorum. İlkincisi tuvalet kağıdı aldım. Kaçlıydı bu? 12'li. Neden aldım? Normalde benim planım bu sene deterjandır, şampuandır, duş jeli falan filan, hani bu tarz şeyleri, işte tuvalet kağıdı, peçetedir falan, bunlar hani çok fazla yer kapladığı için benim planım normalde üniversiteye gittikten sonra hani yurda giderim, yüksek ihtimal ertesi gün hemen alışverişimi yaparım diye düşünüyordum. Sonra tuvalet kağıdı ihtiyacım olabileceğini düşündüm ve sadece tuvalet kağıdını götüreceğim. Sadece o kalacak yanımda. Geri kalan her şeyi, işte deterjanlar, şampuanlar vesaire vesaire, hepsini üniversiteye gittiğimde alacağım. Yurda vardığımda. Hani burada almamın sebebi annem bir hani sen orada para harcama biz alalım falan dediler. Ya her sene öyle yapıyoruz. Ama dedim bu sene çok fazla zaten kitap mitap götüreceğim hani çalışmak için. Onlar birazcık yer kaplayacağı için hani deterjan falan filanı orada alacağım. Kupam kırıldı. <laughs> Ya daha doğrusu sadece tutma yeri kırılmıştı. O yüzden gittim kendime yeni kupa aldım. İnşallah güzel kahveler içeriz. Güzel içecekler içeriz bu kupamızdan. Keyifli vakitler geçiririm. Size garip gelebilir ama <laughs> diş macunu aldım. Yani neden hani bunu gösterme ihtiyacı falan. Çünkü bu diş macunu Parodontax bayağıdır bekliyorum indirime girmesini. Migros'tan aldım bu arada. Ne kadar aldım biliyor musunuz? 40 liraya aldım. Ne kadardan düştü? 105 liradan. Arada 60 liralık, 65 liralık indirim var. Gördüm, direkt aldım. Evet. Kendime bir tane kalemlik aldım. Bu kalemliği ben nereden aldım biliyor musunuz? A101'den aldım. Ne kadar aldım? 12 lira verdim.
Ama ben bunun aynısını kırtasiyeye gittim sordum. 35 lira dedi. Başka bir kırtasiyeye gittim 45 lira dedi. En iyisi dedim. A101'den devam. Aynısı ha, farklı bir şey yok. Sadece o rengi siyahtı. Dedim ben de lacivert olsun, ne değişecek. Normalde şey yapmayı planlıyordum. Dedim ki üniversiteye giderken şöyle bir vlog çekeyim dedim. Yol vlogu falan filan. Arkadaşlar hiç çekilecek gibi bir şey değil yani. Asla çekemem ben o yorgunluğun üstüne. Videoyla da uğraşamam. Şimdi ilk defa sarma saracağım annem. <laughs> Annemle beraber. Annem bana gösterecek.
Aynı şekil yap sen de.
Tamam, koydum.
Şöyle alacaksın birazcık.
Yani ne kadar şöyle yeter mi? Bir dağıtacağım şöyle.
Evet, evet, evet. Hı, iyice, iyice, iyice dağıt, dağıt. Ha.
Tamam.
Kenarlarını çok alma içine. Ha şöyle.
Şöyle.
Evet, bizim bir sıkmamız var ya, onun gibi saracağız.
Şöyle.
Hı, evet. Oradan incecik incecik şu kenarlarını toparlaya toparlaya.
Toparladım.
Evet, evet, böyle ince ince ince.
İyi.
Gayet ince.
Ama yırtılıyor biraz.
Hayır, yırtılmaz. Kenarlarını içine koya koya.
Ha.
Hı, ondan sonra şöyle sardıktan sonra hayır olmadı öyle.
<laughs> Ha, şu içe gelmemiş ha.
Şöyle yapacaksın. Ha. Ha, evet. Ha, büktün, tamam tamam aynen.
Şöyle.
Ha, öyle yapacaksın. Oldu.
Biraz benim kalın oldu. Bayağı kalın oldu.
İlk denemeye göre güzel.
<laughs> Şimdi anneminkini göstereyim. Bu benim sardığım bu.
İlk denemeye göre iyi.
Tamam.
Hı.
Bir tane daha sarayım. Çok mu koydum? Diğerini bence içini çok koydum ya.
Yok. Ha, yeterli, yeterli. O bile fazla aslında.
Şöyle.
Evet, evet. Hı, hı.
Şöyle.
Kenarlarını katlaya katlaya koydun muydu?
Sararken.
Sar, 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 sar. Yuvarla. Ha, evet.
Aa, bu bayağı ince oldu.
Evet. Bak o daha güzel oldu.
Diğerine bak.
O diğerine bakalım.
<laughs> Bunu ben yiyeyim yüksek.
Hı.
Yoksa pişmez o.
Bak dene bakın, pişer pişer. Bir şey olmaz.
Bu daha güzel oldu mu?
Hı. Şimdi şöyle bir daha.
Tamam.
Bir daha koy. Çok koyma.
Hı. Bu yeter herhalde.
Evet. Hı.
Şimdi bir püf noktası söyleyeyim size.
Kenarla.
İçini çok koymayacaksınız. Neden? Çünkü şişiyor.
Kenarlarını katla, katla.
Katladım, katladım, katladım.
Evet. Evet.
Evet.
Yaprağımız şöyle. Hı.
Olduğu kadar artık yok.
Biraz bu da şişko oldu ama olsun bakayım.
İkinci yaptığım en güzeliydi şimdiye kadar.
Evet. Hı.
Ama senin bak ne güzel içi böyle şey duruyor. Benim boşluklu duruyor içi.
Şunu da koy. Şurasını güzel sıkmıyorsun sen şurasını. Koy.
Sıkı mı?
Koy. Hı.
Hı.
Şöyle yaptığın zaman şurayı gayet güzel sıkacaksın.
Tamam, bekle.
İlk başını. Ha.
Hı.
Sıkmada da öyledir ya. Ha. Orasını güzel sıktığın zaman gerisi gelir onun. Çok geç olmuş.
Hı.
Yok, yine kalın kaldı. <laughs> Ben en iyisi bu sana bırakayım bu işi. Olmayacak. Olduğu kadar artık yapacak bir şey yok.
Dolma oluyor seninkiler. Sarma değil.
Şimdi anneannem bize geldi rahatsız olduğu için. Onun ilaçlarını bir hemşire edasıyla ben hazırlıyorum. Magvital, bu bildiğimiz magnezyum. Bugün intramüsküler yapacağım. Onu da gösteririm sizlere. Bir tane böyle çay bardağı alalım. Çay bardağımız. Şöyle biraz su içerisine su ama su değil. Evet. Yani yaptığımız çok bir şey yok. Paketi açıyoruz. Ve tozu içerisine döküyoruz. Evet. Bunun şimdi karışmasını bekleyeceğiz. Daha sonra anneannem içecek normal bir şekilde. Şimdi ise markete gidiyoruz. Daha sonrasında nereye gideceğiz? Pazara gideceğiz ve yağmur atıştırıyor. Hızlı olalım. Şimdi markete gittik. Marketten fırına geldik. Bu halk ekmek fırını var. Oraya annem gitti. Ben dedi ben alayım gelim dedi. Tamam dedim. O gelecek, oradan pazara geçeceğiz. Pazardan birkaç bir şeyler alacağız. Daha sonrasında ben ikna <laughs> edebilirsem başka bir markete daha götürmeyi planlıyorum. Annem geri dönüyor. Niye sıra çok diye galiba. <laughs> Kesin sıra çok diye geri dönüyor. <laughs> Geri geldi ya.
Atmalık iyi olur.
Şok olduğum bir durum var. Patlıcanın, salatalığın kilosu 5 TL. Şu gördüğünüz yerde domatesin kilosu 3 lira. Fiyatlar şaka mı? Gerçekten anlayamıyorum. Evet, şimdi pazardan geldim. Annemi alacağım. Şimdi anneanneme intramüsküler hazırlayacağım. Bunun için ilaçlarım var. Onları karıştıracağım. Tabii sizler bunları evde denemiyorsunuz, eğer sağlık personeli değilseniz. Şöyle enjektörümüzü takalım.
Havasını çıkaralım. Tamamdır. Okey. Tiramisu yaptık. Şimdi bunu atıyorum. Şimdi bu yapmış olduğumuz soğan dolması ilk defa yaptık. Tadına bakacağım. Pişmiş.
Tabağı alır, tabağı alır. Güzel oldu tabak.
Ya bir tane alacağım. Bir tane. Şekil bu. Bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Güzel olmuş ama sanki içine az koymuşsun. Erimiş gitmiş gibi.
İçi oranda vardı, dolu oranda vardı.
Bilmiyorum, benim yedim demek ki denk geldi. Güzel ama tadı. Hoş yani. Yani belki de hayatta tükürdüğünü en çok yalan insan benimdir. Markete gittik demiştim ya. Size aldığım şeyleri göstermek istiyorum. Hani yani gerçekten ben kendime bile artık güvenmiyorum. Hiç güvenecek bir insan değilim. Dedim ya şampuan falan almayacağım diye. Aldığım şeye bak. Dedim indirimdeyken gittim <laughs> aldım. Yük ettim üstüme. Neyse. Efendim. Yeniden şöyle hafiften gösterecek olursam bir tane kendime şampuan aldım. Pantene'in. Sonra kendime gittim. Yeniden rolon aldım. Neden? Bu yeni bir önceki aldım. Migros'tan almıştım. Bunu da şimdi aldım. Kazıklandığımın farkına vardım. 72 liraydı. Ben 105 lira ödedim buna. Gerçekten reva mı bu bana? Bir tane de Listerine aldım. İlk hayatımda hiç Listerine kullanmadım. Hep böyle bir merak etmiştim. Alayım dedim. Bundan sonra yüksek ihtimal artık kullanırım. Bu kadar. Aldığım 3 şeydi. Artık vlogu bitirelim bence. Çok uzadı. Kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.